Evet arkadaşlar, ekmek yapmaya başlıyoruz. O zaman hadi başlayalım. Ben de ilk kez deneyeceğim. Hep beraber yapacağız ve göreceğiz nasıl bir ekmek olacak. Ben 500 gram un kullandım. Şeker 4 gram, 8 gram tuz ve bir kuru maya. O zaman ben bunu bir kere şöyle bir karıştırayım. Tamam. Şimdi bunun üzerine 340 gram su geliyor. Soğuk su. Zaten bütün tarifleri de aşağıya kenara size tek tek yazacağım. İçine ne girdiğini. Şöyle göstereyim size. Bir 5 dakika kadar yoğuracağız. O yoğursun o zaman. Ben de birkaç işlerim var. Onları halledeyim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun üstünü nemli bir bezle örtüp 45 dakika mayalanmaya bırakacağız. Size hamurun kıvamını göstereyim. Böyle olacak. Bak, üzerine şimdi nemli bir bezle örtelim. Mayalana dursun. 45 dakikacık. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci aşamaya geliyoruz. Tekrar hamur yoğurma şeyimi takıyorum, aparatımı. Evet. Şimdi tekrar yoğuracağım bir 5 dakika. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi tekrar mayalandırmaya bırakacağız. Şöyle içini yağlayacağız. Görüyor musunuz? Şimdi bir saat daha mayalanacak arkadaşlar. Ondan sonra işleme başlayacağız yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi hamur bu şekilde. Şimdi bunu şöyle bir toparlayacağım. Ondan sonra bir yarım saat daha mayalanacak. Bunun işi ondan sonra bitiyor. Şu içini hafiften yağlıyoruz. Hamurumuzu içine koyuyoruz. Şöyle bir daha toparlayalım. Evet, şimdi hadi sana iyi geceler. Evet arkadaşlar, şimdi tezgahımı da az bir şeycik yağlayacağım şöyle. Şimdi hamurumuzu şöyle çevireyim. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu kaça bölsek? Çok fazla oynamıyoruz hamurla.
Evet arkadaşlar, şimdi bunlar yaptıklarımı göstereyim size. Şu şekilde yaptım. Görüyor musunuz? Ufak ekmekler. Bir 15 dakika mayalanacak. 20 dakika kadar. Ondan sonra fırına 245 derece önden ısıtılmış 22 ile 25 dakika arası pişecek. O zaman piştikten sonra tekrardan görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün pazar, siz pazartesi izleyeceksiniz. Çocuklar daha yeni yeni kalkmaya başladı. Öğlen oldu. Kahvaltı masası hazır gördüğünüz gibi. Ekmekler fırında. Tarifini sizinle paylaştım zaten. O zaman birazdan temizlik falan yapacağım. <laughs> Görüşürüz. Böyle makyaj falan yok. Bakayım. İyi iyi. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, fırından çıkardım. Çok kaynarlar. Nasıl göstersem. Altları aslında biraz daha pişebilirdi ama üstü bu kez yanıyordu. Vallahi çok kaynar. Biraz dursun. Evet arkadaşlar, ekmeğimizin içi şu şekilde. Sizin için bir tane daha kesiyorum. Daha kaynar ama deminki kadar değil. Görüyor musunuz? Çok güzel. Şimdi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, mutfağa attım kendimi. Dedim, aa dedim, telefonu unuttum içeride. <laughs> Bayağı bir şey yaptım. Ben 2 gün önce, yani dün aslında şey haşladım. Tüm tavuk haşladım. Onları ben böyle şey dikmiştim. Hazırlamıştım zaten. Birazını bulgur pilavına koymamıştım. Birazını da şimdi şey yapıyorum. Tavuk çorbası yapıyorum terbiyeli. Biraz sıvı yağ koydum. 2 yemek kaşığı un koydum böyle tepeleme olacak şekilde. Sonra tavuğun suyunu süzüp üzerine koydum. Çoktu yani tavuğun suyu, bir 2 litre falan vardı. Eğer koyu da olursa suyla açacağım. Şimdi kaynamaya başlasın. İçerisine şeyi koyacağım. Bu tavukları koyacağım. Valla bir de koltuğa uzanmışım ki bir uyuyakalmışım. Hiç sormayın. <laughs> Annem kaldırdı. Şu havalandırmayı biraz açmam lazım. Yoksa şurada buhar oluşuyor. O da suyu içine akıyor. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi tavukları içine ilave edeceğim. Aslında yağı kavururken sarımsak da koyuluyor ama ben ölmesini istemediğim için sarımsağın fazla terbiyesini yaparken ekleyeceğim. Şöyle iki fokurdasın, altını kısacağım. Yavaş yavaş pişe dursun o. Şimdi altını 3'e indirdim. Yavaş yavaş o pişsin. Ben malzemelerimi getiriyorum. Yoğurdumu falan. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. İçine bir tane yumurta sarısı koydum. 1,5 Çay bardağı yoğurt koyacağım. Ama ben çok yoğurdu sevdiğim için 2 koyacağım. Bu bir. Bu 2. Siz 1,5 koyun. Her şeyi damak tadınıza göre işte ayarlayın. Ondan sonra bir tane yemek kaşığı un, bir limon suyu, 2 diş sarımsak giriyor. Ben 4 diş kullanacağım. İki tanesi ufak. Biz bol sarımsaklı seviyoruz. Çocuklar da öyle. Hele bizim ortancı var ya, bayılıyor, bayılıyor. Şimdi bunu şöyle bir karıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle güzel karıştırdık değil mi? İçerisine tavuğumuzun suyundan ekliyoruz. Yavaş yavaş kaynar, kesilmesin. Aynı kıvama gelmesi lazım. Şimdi şöyle karıştıra karıştıra yavaş yavaş. Şimdi kaynamaya bırakalım. Ondan sonra tuzuyla sirkesini ilave edeceğiz. Evet. Şimdi çorbamız kaynıyor. Şu şekilde. Şimdi tuz ilave edeceğim buna. Evet, şimdi şuradan şöyle bir tane tuz koyayım. Şöyle bir yemek kaşığından fazla sirke. 1,5. Bir tadına bakacağım tuzunu, ona göre ayarlayacağım. Çok az bir şey daha tuz. Tamamdır. Bunun üzerine terbiye yapacağım ama dökmeyeceğim. Sadece tereyağla kırmızı toz biber kavuracağım. Kızartacağım. Ama üzerine dökmeyeceğim. Herkes kendisi servis ederken. Mis gibi tavuk suylu tavuk çorbamız oldu. Akşama ne yapacağız? Çorbanın yanına bilmiyorum. Sabahtan soğanlama kaldı. Acaba biraz gözleme mi yapsam diye düşündüm. Bilmiyorum. Bakacağız. Hadi o zaman birazdan bakalım ne yapacağız.
Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir temizlik yaptım. Tüm fayansları yukarıdan aşağıya kadar sildim. Altları elimle sildim. Üst kısımları yetişemediğim <laughs> için temiz bir mop başlığıyla sildim. Camlar ne güzel parlıyor bakın. Ben bunu fazla uğraşmıyorum. İç kısmında folyo var. Orası kireç tutmuyor. Sadece bezle geçiyorum. Yalnız şuralar çok kötü oldu. Malzeme de aldım. Abim şu koronadan sonra yapacak yani geri.
Böyle aynamız, lavabomuz. Burası kapanmıyor çünkü arkada benim Osman boruyu sökmüştü. <laughs> Bir şey kaçmış içine, kapak. Kalorifer. Temizlemesi çok zor çünkü bizim burada akıt yok. Yani yoksa her yeri yıkarım güzel şarıl şarıl. Maalesef olmuyor. Şu şekilde. Evet. Evet, şu şekilde ufacık bir kutu gibi banyomuz var. Gerçi Türkiye'dekilerin de çoğu öyle ama işte yerine göre. En azından burası biçimli. <laughs> Biçimsiz değil. O zaman bir dahaki temizlik videoda görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bayağı temizlik falan yaptım. Ellerim çok kötü oldu. Gördüğünüz gibi. Şuraya göstereyim. Bayağı bir yerimi kestirmişim. Fark etmedim nereye kestirdiğimi. Daha yeni fark ettim acışınca. Yarın görüşme dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani bayağı hızlı bir temizlik oldu. <laughs> Çok uğraştım çünkü ufak fayanslar falan, yukarıya mopla almak zorundayım. Merdiven zor. Hani tek başınayım. Düşerim müşerim. Allah göstermesin. O şekilde yaptım işte. Komple baştan aşağıya her yerine. Zaten aynalı dolabın içinde yeni temizlemiştim. Dün sabah falan temizlemiştim aynen. Öyle elim geçtikçe nereye diyorsam, aa burası diyorum, tamam orayı <laughs> temizliyorum. O zaman yarın inşallah daha bir güzel videoyla görüşürüz. Menü yapmadım ben bugün. Sadece çorba yaptık. O kadar. <laughs> Başka bir şey yok. Zaten kahvaltıyı çok geç yaptık. Neredeyse öğlen yemeğini geçmişti. Karışık kuruşuk bir video oldu. Bir şey çıktı inşallah. Olduğu zaman görüşürüz. Ha bu arada arkadaşlar, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şuraya aşağıya yazıyorum.